Kripto para sektörü dünyada en zor paraların kazanıldığı ama aynı zamanda en çok milyarder yaratan sektördür. Borsalarda işlem yapan, aynı zamanda bu işi artık kumara döken arkadaşlar ve açtığınız her işlemde likit olan arkadaşları yorumlarda bekliyorum. Market maker açtığınız bütün emirleri görüyor. Kumarda para kaybettiğinizde ne diyorsunuz? Kasa kazandı diyorsunuz. Yazılım kazanıyor. Aynı şekilde burada borsada açtığınız 20 dolarla 50 dolarla 100x'ler 200x'ler market maker affetmez. Sizin bu paralarınızı alıp oradan Bitcoin'i döndürür ve dersiniz ki lan beni patlattı buradan döndü dersiniz. O yüzden kaldıraç kullanmak küçük balıkların büyük okyanuslarda yüzmesine olanak tanır. Ama eğer siz dikkatli olmazsanız köpek balıklarına yem olabilirsiniz.